Bir önceki videomuzda biliyorsunuz böyle bir pompa yapmıştık. Bastıkça şişiren bir pompa. Bunu otomatik hale getirmeye çalışıyoruz bugün. Bunu da şöyle bir motorla yapacağız. Tekerlekli, robot tekerlekleri. Motoru uygun şekilde yerleştirirsek, şırıngayı da şöyle bir tahtanın ucuna bağlarsak muhtemelen güzel bir çalışma olacak. Şöyle yerini belirleyelim. Silikon yardımıyla şuraları bir yapıştıralım. Şöyle arada hafiften bir boşluk bırakıyorum. Bu şırınga buraya tam otursun diye. Böyle şırıngayı sabitledim. Burada ileri geri hareketini de motorla yapmaya çalışacağız. İnşallah olur. Bu arada bastıkça da şişmeye devam ediyor. Tabi tekerleğimizin de şu çıkıntının eş hizasında olması gerekiyor. Aşağı yukarı şöyle bir nokta. Bunun için de tahtamızı şuraya yapıştırsak yeter. Üstüne sabitleyelim. Şimdi yapmamız gereken şu tekerleğin dönüş hareketini kullanarak bu şırınganın ileri geri gitmesini sağlamak. Motorun gücü bu şırıngayı ileri geri hareket ettirmeye yeterse başarılı bir versiyon olacak. Tekerleğin üzerine düz bir vida, şırınganın arkasına da halka bir vida taktım. Bunu yerlerine yerleştirip ikisini birleştiriyorum. Bakalım olacak mı? Yok, böyle olmuyor. Çekmiyor vallahi. Şimdi farklı bir yöntem deniyorum. Bu arka tarafını önce bir kesip çıkaracağım şırınganın. Şöyle küçük bir çivi ısıtıyorum şimdi. Bunu buraya takacağız. Çiviyi böyle çapraz şekilde tutturdum. Bu alt tarafından şöyle bir tel geçecek boşluk olması lazım tabi. Buraya da telimizi yerleştireceğiz çünkü. Yani böyle yukarı aşağı kolayca hareket etmesi gerekiyor bu telin. Sadece jantı kalsın bunun. Hem ağırlıktan da kurtulmuş oluruz. Vidayı biraz daha içeri taktım. Vallahi en başarılı versiyon bu. Bakın çalıştırayım, bunu da göstereyim. Şunun ucuna biraz yağ kaçtı. Vik vik ötüş ondan. Ucuna tekrar şimdi balonumuzu bağlayalım. Bakalım pompamız iş görüyor mu?
Burada tabii daha güçlü bir güç kaynağı kullanırsak daha seri şekilde döndürebiliriz. Ama bir şekilde mantığını gösterdik diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tabii bir de bunu suyun içinde göstermekte fayda var. En azından hava çıkarıp çıkarmayacağını test edelim. Şöyle borumuzu daldırıyoruz. Fikir ve önerilerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.